I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that.
Kiraz Mevsimi dizisinin setinde aşk yaşamaya başlayan Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel çifti geçen ay aile arasında nişanlanmıştı. Serkan Çayoğlu, müstakbel eşi Özge Gürel'in acı sosla hazırladığı kahveyi içerken çok zorlanmıştı. Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel'in büyük aşkı geçen cuma ise nikah masasına taşındı. Aynı zamanda Alman vatandaşı olan Serkan Çayoğlu'nun ailesinin yaşadığı Karlsruhe kasabasında gerçekleşen nikah töreni renkli anlara sahne oldu. Çok heyecanlanan Çayoğlu önce Almanca sonra Türkçe evet dedi.
Özge Gürel ile evlenmek istiyor musunuz? İstiyorsanız lütfen evet diye cevap veriniz. Ya, evet. Aynı soruyu size de soruyorum. Sayın Bayan Özge Gürel, yanınızdaki Serkan Çayoğlu beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz? İstiyorsanız lütfen evet deyiniz.
Evet.
İçin kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Aşkın benim meleğim, söyle sensiz neylerim.
Belediye binasında kıyılan nikahın ardından Serkan Çayoğlu ile Özge Gürel alkışlar eşliğinde dışarı çıktı. Çiftin başak tarlasına çekilen nikah fotoğraflarına da beğeni yağdı. Özge Gürel'in duvak yerine şapka kullandığı gelinliği çok Çin Kanserli Çocuklara Umut Vakfı'na bağış yapan çift, 13 Ağustos'ta da aşklarının başladığı İtalya'nın Verona şehrinde 50 kişilik düğün yapacak.
Benimle evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet, evet, evet.